Kurban Bayramı için geri sayım devam ederken PTT'den yaşlı ve engelliler için yeni bir bayram desteği duyuruldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kararı ile yaşlı ve engellilere verilen sosyal yardım ödemeleri öne çekildi. Haziran ayında yapılacak olan ödemeler erken yatacak. Peki yaşlı ve engellilere ne kadar sosyal yardım verilecek? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı her ay düzenli olarak belirli şartlar doğrultusunda yaşlı ve engelli vatandaşlara destek ödemesi veriyor. Aile Bakanlığı tarafından alınan karar doğrultusunda Haziran ayı yaşlı ve engelli maaşı ödemeleri öne çekildi. Çünkü Haziran ayında Kurban Bayramı kutlanacak, o sebeple de milyonlarca vatandaş bayram öncesi sosyal yardım alacak. Peki yaşlı ve engellilere verilecek sosyal yardım ödemeleri ne zaman yatacak? Son dakika açıklaması PTT tarafından yapıldı. Yaşlı ve engelli yardımı ile ilgili tüm detaylar haberimizde. Haziran ayı yağışlı ve engelli yardımı ödemeleri öne çekildi. Son dakika haberine göre Haziran ayında ödenecek olan yaşlı ve engelli maaşı ödemeleri öne çekildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından alınan karar doğrultusunda 65 yaş maaşı ve engelli maaşı ödemeleri bayram öncesinde hesaplara yatacak. Engelli ve yaşlı vatandaşlar ödemelerini daha önceden Ziraat Bankası hesap numarası vermişlerse banka hesaplarından, vermemişlerse PTT'den alacak. 2024 65 yaş maaşı ne kadar? 65 yaş üstü olan ve herhangi bir sosyal güvencesi ya da emekliliği bulunmayan kişilere devlet tarafından ödenen 65 yaş aylığı 2024 yılında 3504 TL olarak veriliyor. 65 yaş maaşı memur maaş katsayısı oranında her 6 ayda bir güncelleniyor. Yani Temmuz ayında 65 yaş aylığı artacak. Engelli maaşı 2024 ne kadar? Belirli bir engel durumu olan ve yaşadığı hane içinde kişi başına düşen gelir asgari ücretin üçte birinden az olan engellilere verilen engelli maaşı da 2024 yılı için %70 ve üstü engelliler için 4196 TL, %4069 arası engelliler için 2797 TL olarak ödeniyor. Engelli maaşına da Temmuz ayında zam yapılacak.